KÜÇÜK ZÜRAFA İLE KUŞ. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir zürafa ailesi varmış. Zürafa ailesinin bir gün bebekleri olmuş. Bebek onlar kadar uzun olmasa da doğar doğmaz bile neredeyse 2 metre boyundaymış. Çok sevinen anne ve babası küçük zürafanın ormandaki yaşama alışması için ellerinden geleni yapıyorlarmış. Ne var ki küçük zürafa ormandaki bütün hayvanlardan uzun olduğu için kimseyle arkadaşlık edemiyor. Etrafında kendi gibi yeni doğan bir zürafa olmadığı için de canı çok sıkılıyormuş. Anne ve babası fil komşuluğu için keşke göç etmeselerdi. Onlar olsaydı en azından onların çocuklarıyla arkadaşlık yapardı diye düşünmüşler. Ama nafile elden ne gelir? Fil ailesi çoktan gitmişler. Zürafa yavaş yavaş büyüyüp 9 ay boyunca annesini emdikten sonra artık ağaçlardan filiz ve yaprakları yemeye de başlamış. İşte tam o zamanlarda ne zaman akasya ağacına yaklaşsa üzerinde çok tatlı bir kuşun pır diye uçtuğunu görüyormuş. Keşke kaçmasa da arkadaş olsak diye hayıflanırken bir gün çok sessiz bir şekilde yaklaşmış ve kuşla göz göze gelmiş. Kuş bir anda ne olduğunu anlayamamış ama ağaçtan da uçmamış. Bundan cesaret alan zürafa başlamış konuşmaya.
Benden sakın korkma, ben sadece ot yerim, sana zarar vermem. Lütfen arkadaş olalım mı?
Demiş. Anne babasına danışmak isteyen kuş havalanırken deyip oradan uzaklaşmış.
Hemen döneceğim.
Ailesinden zürafaların gerçekten sadece ot benzeri şeyler yediğini öğrenen kuş, anne ve babasından zürafa ile arkadaş olmak için izni de alınca hemen soluğu zürafanın yanında almış. O güne kadar kuşlar dışında kimsenin ağaçların en yukarılarına kadar uzanabileceğini düşünemeyen minik kuş, kendisinden kat kat büyük dev gibi bir zürafa ile arkadaş olabileceğini hiç tahmin etmezmiş. O ağacın dalına konar, arkadaşı da hemen oraya gelir başlarlarmış sohbet etmeye. Bazen de minik kuş arkadaşının tepesine konar, beraberce dolaşırlarmış. Böylece zürafanın da o günden sonra canı hiç sıkılmamış. Beraberce çok güzel vakit geçirmişler.